Ve güzel başlayabilmek çok önemli. Biz de buna uğraşıyoruz ve size e, Sabahat Akkiraz'la veda etmek istiyoruz bu sabah. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile Cem Vakfı e, Sevgide Buluşalım Aşure Şöleni düzenledi hafta sonunda ve o şölende Sabahat Akkiraz e, sahneye çıktı. Sevenleriyle buluştu. Başka da söze gerek kalmadı. Yarın sabah saatler yediyi gösterdiğinde güzel haberlerle karşınızda olabilmeyi ümit ediyoruz. Günaydın'ı Ertuğrul Albayrak'la hazırlıyoruz ve kamera arkasındaki arkadaşlarımızın isimleri de şimdi ekranın bir köşesinden geçip gidecek. Hoşçakalın, yarın sabah görüşmek üzere.
Çoktan beri görmediğim dostlar merhaba. Merhaba. Çoktan beri görmediğim canlar merhaba merhaba. Deste deste dermediğim güller merhaba merhaba. Dostlar.